Bebişler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Dönelim videomuza. Videomuzun konusu ne biliyor musunuz bebişler? Çok güzel bir şey. Videomuzun konusu hem makyaj malzemeleri hem de başka şeyler. Bakalım neler. Yeni satın aldığım, bugün daha satın aldım. Torbamız burada. Hemen bakalım ilk neyi göstereceğiz. Hemen de torbamızdan sıradan bir şey alalım. Şöyle tatlı kalp mumları aldık. Sizce güzel mi? Happy Birthday yazıyor üstünde. Happy Birthday. Pardon, Happy Birthday. 1, 2, 3, 4, 4 tane. Tam 4 tane mum. Bunları babamın doğum gününde kullanacağız. O yüzden böyle siyah beyaz aldık. Çünkü babam Beşiktaşlı. O yüzden böyle mum aldık. Uçları burada. Ben de fark etmemiştim. İlk baş size de göstereyim. Bakalım. Sırada ne var? Sıradaki şeyimiz bu sünger. Sizinle birlikte bu süngeri açacağız. Hadi açalım. Böyle 16 liraya. Ya 16 arkadaşlar, ben 90 liraya bunun aynısını gördüm. 90 lira çok değil mi yani? 90 liraya bir tane sünger alacağım. Makasımızı hemen şuradan alalım çünkü ben açamadım. Bay makas imdada geldi. Bay makasçık. Şuradan bir kırtla kat biz keseriz lazım. Bay makasını da koyalım. Ve şimdi açalım. Çok tatlı. Çok tatlış bir şey benziyor. Bakalım. Çok güzel bir şeye benziyor. Poşetinden çıkarıyoruz. Yumuş yumuş. Artık bir şeyleri böyle müthiş ya arkadaşlar. Artık böyle süreceğim. Sesine bakın. Duydunuz mu? Çok güzel ses var. Ve pembe en sevdiğim renk. Pembiş. Hemen torbamızdan sıra ne var onu seçelim. Bir kutu geldi elime. Acaba ne? Yorumları yazın. Bekliyorum. Biraz bekleyelim. O sırada videoyu durdurup part 2 yapacağız. Yanlış söyledim arkadaşlar. Part 2 tabii ki de yapmadım.
İşte bu. Ya çok güzel değil mi? Hemen açıyoruz. İçinden pamuğu çıkarıyoruz. Böyle böyle pamuklar da var. Böyle pamuklarımız var. Bu da bir de bu var. Bu ne? Bunun ne olduğunu yorumlara yazar mısınız? Böyle yıkıyor musunuz? Böyle herhalde yıkama şeyi değil mi? Şunu bir kullanmıyoruz herhalde. Böyle yıkayacağım ben böyle kazıya kazıya kazıya. Kazıya yıkayacağım. Böyle su dolduruyorsun içine, yıkıyorsun böyle. Bunları temizlemek için böyle süngerimiz daha oldu. Bunu da temizler bu. Bir de bunun sesine. Bunun sesi. Bir de bunun sesine bakacağız. Aynı ses. İkisi de çok tatlı. Ve şöyle tatlı çiçekli bir kutunun içinde. Bir de şunlara bakın arkadaşlar. Bunlar ne? Böyle mi? Ama çok güzel. Bunları da böyle yapmayacağız. Böyle ses çıkıyor. Ya da bunu şöyle yapıyoruz. Bunlar da tatlışmış. Yumuşacık bir görseniz. Artık bunları böyle Japonlarsak artık gerçek bir sünger. Baksana çok benzemiyor mu? Ve bu. Böyle tırsıklı arkadaşlar. Böyle burada da deliği var. İçe doğru. Bir deliği var. Hemen bunları toplayalım. Annemiz de kızmadan toplayalım. Nasıl bulduysam öyle alacağım. Nasıl aldıysam yani öyle topluyorum. Böyleydi ben satın alırken. Sadece yolda gittiğim için biraz kaymış. Böyle bir şey. Tamamdır. Şimdi herhangi bir şey alıyoruz torbamızdan. Bakıyorum ki sizi biraz heyecanlatayım. Böyle hep makyaj malzemelerinden gittik. Biraz kırtasiye malzemelerine dönelim. Ve Çin yoğuru. Çin. Japon mu Çin mi anlamıyorum ben bu yazıyı. Anlayanlar varsa söylesin. Böyle burada da bir yazı var şurada. Evet. Şöyle baksanıza çok tatlı stickerler bunun içindeymiş. Bu paketin içinde bunların hepsi mi var? Anlamadım. O yüzden hemen bakıyoruz. Arkadaşlar burada şimdi size bir şey göstereceğim. Şuradaki Turuncu şey ne için? Açıp göstereyim en iyisi ben size. Açma kısmı ha. Birlikte açalım. Hadi. Güçlerinizi gönderin. Ya çok tatlıyız. Çin ürünü arkadaşlar. Böyle bana dönsün burası. Nasıl? Böyleymiş. Şimdi size de yapayım. Anahtarlık yapıyorsunuz. Kelebekli. Bu da anahtarlığın şeyi olur ya. İşte ana. Buradan da istediğiniz sticker'ı seç. Sadece iki tane varmış bunun içinde. Bize ne çıkmış? Bakalım. Hayır, iki tane değil, üç tane. Dahası var mı? Birbirine yapışmış mi? Ver. Bizde bu var. Şöyle. Bakalım burada bulacak. Şurada. Özel üretim. Burada yok çünkü bakın. Özel üretim. Bizimki. Özel üretim bir daha vardı. Yes, özel üretim. Çünkü burada yok. Var mı? Yok. Yok. Bakalım şu var mı? Şu. Böyle bir şey bu var mı acaba? Bakalım. Acaba varmış mı? Bu yok. Ama şu var. Bu. Şöyle ayıcıklı mayıcıklı bir şey. Böyle. Ve burada. Şurada bunu buldum. Böyle. Burada. Buradaki bakın. Bakın. Böyle bakın bakın bakın. Aynısı. Evet arkadaşlar. Alacağım şeyler bu kadardı. Görüşürüz. Şaka ya tabii. Tabii şaka. Son bir şey daha vardı. Onu en son sakladım. O çok güzel bir şey.
Bunları ben beğendim. Like atın bunlara. Bir daha gidersek size de alırım bakalım. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben öyle tanımadım. Yani sizi tanımıyorum ya ben. O yüzden ağlamıyorum. Ama annem izin verirse tabii ki de alırım. Bakın o iş annem vardı. İzin verse. Şunu çok sevdim. Ya şeffaf diye gözükmüyor arkadaşlar. Şeffaf böyle bunu boyuyorsun arkadaşlar. İstediğin rengi boyayabilirsin. Ben boyayacağım. Akrilik boyayla. Ya boyamayacağım. Boyamadan böyle stickerleri üstüne yapıştırıp tatlı bir kelebek. Sonra bunu burada bir delik var arkadaşlar. Burada bir delik var. Bu delikten bunu geçiriyorsun. O delikten bunu geçireceğiz. Ben çok beğendim. 10 dakika olmuş ve ben 22 dakika çekebiliyorum. 22 dakika sonra bitecek videom. Ama zaten çok tanıtım yapmam diğerinde. Hemen bunu bir kenara koyalım. Arkadaşlar ne yapabilirim yani? Çok ama çok ucuzdu. Evet, gerçekten acayip ucuzdu. 65 liraydı. Ve biz bunun sadece 150 liranını gördük. 65 lira. Çok ucuz değil mi? Bence ucuz. Kılavuz falan var mı diye bakacağım. Yok değil mi? Yok, evet. Şu bu. Kılavuzu yok. Ya artık yanında kalemi bile geliyor. Neden 65 lira olduğu belli oldu. Ama bunu silebiliriz değil mi? İnşallah silme modu vardır. Açıyoruz. Çok güzel benziyor fıstık yeşili ağzına. Şu an kilidi açık. Ha, kalem sallanıyormuş. Hem de şuralarında kalp deseni var. Çok iyi. Silindi. Ben bunu nasıl alacağım? Kalem çıkmıyor. Kalem. Bu kalem böyle süsmüş lan. Ben buna kendim kalem alıyormuşum. Tamam çıkardım. Ya çok tatlı kalemim vardı. Evet. Yazalım. Yazalım. Derin yazacağım. Bakalım çalışıyor.
Şöyle çok tatlı derin yazısı oldu. Şöyle kocaman bir kalp çizelim. Çizim tahtası. Hemen silme tuşuna basınca silindi bir kapkara bir ekran. Müthiş. Şu an denediklerim arasında en beğendiğim. Takamıyorum. Çıkartıp takamıyorum. En beğendiğim şey bu. Ve son, bak bugün gerçekten son 12 dakika olmuş. Evet! Ya bu çok güzel bir şey değil mi? Kromili böyle. Bu benim değil arkadaşlar. Bir tane arkadaşım bunu bana verdi. Bir iki günlük. Ben size böyle tanıtmak istedim. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bunun aynısından bulursam alacağım. Neyse arkadaşlar. Umarım arkadaşım kızmaz. Çünkü o benim yayınlarımı görüyor. Ne yapacağım? Çok kızar. Neyse bunu sonra yaparız. Şimdi buradaki şöyle gördüğünüz demiyorum. Durun. Buradaki gördüğünüz her şeyi toparlayacağız. Okey. Geliyor sonra. Yaparız gidiyor. Bu arada bunun fiyatını söylemediysem üzgünüm. 16 lira. 38 lira. 15 lira. 65 lira. Ha, bu da 22 lira. Pardon, 22 lira. 5 lira. Sizce güzel bir alışveriş yapmış mıyım? Yorumlarda belirtin. Canlarım.